Siktir lan.
Ben daha size bir kere vurmadım bu el.
Amına kodum seni.
At onu.
Burada da buldu herhalde hilesini. <laughs>
Amına koyayım, ne oldu?
Allah belanı versin seni.
Namık abi fokus oynayacağım ben bundan sonra.
Mavi kazansın diye elinden geleni yapıyor bak. Mavi tutmuyor ya. Allah cezası. Mouse'u kendine.
Ha!
Ya
Allah belanı.
Ömer alman lazım böyle.
Aldım aldım lan. Tamam.
Allah belanı vermesin seni.
Selo bunu çiğ çiğ yer amına.
Ömer hayatta kazanamaz.
Ömer öyle.
Amına koyayım. Bana atmayın abi muzları da.
Nasıl seçeceğiz de atacağız amına. Ya attım gıdıkladı amına koyayım.
Amına koyayım sen ol. Hayır hayır.
Ya.
Atamadım.
Tamam lan. Hangar balını götüne sokmuş Ömer ama.
<laughs>
Amına koyayım ya. Vurmadı.
Zinciri tut, zinciri tut. Başka hiç şansın yok. Zinciri tut. Staminanı kontrol et.
Ne oldu lan?
Ya Ömer'e attılar amına. Zincire tutun Ömer, zincire tutun.
Nasıl tutayım abi?
GG.
<laughs>
Ömer.
Hangi salak uzattı onu abi?
Allah o da bıraktı, tutamadı.
O da düştü, o da düştü, o da düştü.
Ha?
O da tutamadı.
Kesin o kazanır. Bak hediye geliyor şimdi.
Nasıl kazandı
Aha vallahi biz aldık.
Vallahi Selo kazandı.
Mavi kazandı tabii ki.
Amına kodum.
Ben de tutundum.
Fokusçu ibnesi. Ya siktir lan, sen değil mi?
Amına koyayım. Ya bana vurdun abi ya.
Ya o salaklığına yapıyor. Sen bilerek yapıyorsun.
ben oyunu ben rastgele basıyorum tuşlara ne olursa.
Allah belanı vermesin
Aha Namık abi düştü.
Oh.
seni.
Ölmedi ölmedi, geliyor, geri geliyor.
Lan ben.
Lan beni de çekiyor.
Oh ya.
Yavşağa bak ya.
Tam bir şerefsiz fokusçu ya.
Çek sıpası ya. Böyle kazansa.